Doğru, sana öğretmişler İmam Hatip'te. Haram paraya eliyle dokunma, makineyle say diye öğrettiler herhalde, öyle mi? Öyle mi öğrettiler sana? Öyle mi öğrettiler? Haram, helal, kul hakkı, bunlar haram. Öğretmediler mi sana? Nerede? Esat'ın canı cehenneme. Bana ne Esat'tan? Ben Türkiye Cumhuriyeti'nden yanayım. Onu anlatıyoruz biz. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nden yana. Biz bu ülkenin onurlu bir ülke olmasını istiyoruz. Taşeron bir ülke olmasını istemiyoruz. Ben size soruyorum. Siz, siz Türk... elli milyar dolar Suriyelilere harcadım. Bir elli milyar daha Suriyelilere harca, yer harcayabiliriz diyemezsin. Diyemezsin. Binaların yüzde doksan sekizi iki bin yılından önce. AK Parti'ye oy veren kardeşlerime sesleniyorum. yirmi yılın sonunda duvara tosladık. Kuru ekmeğe muhtaç olduk. Kuru soğana muhtaç olduk. Bunlar bin iki yüz odalı saraylarında ejder meyveli simuti yiyorlar. Bırak artık bunları. Bunlar kenar mahallede büyümüş. Erdoğan bana eşek dedi, cahil dedi, edepsiz dedi, hepsini dedi. Ben de ona cahil dedim. Onun için burada yargılanıyoruz. Sözümün arkasındayım. Erdoğan bir cahildir. Faiz sebep, enflasyon.